Seni hızlandırılmış aşk derslerine alıyorum. Feride ve ben eğer izniniz olursa evlenmeye karar verdik. Allah! Ladesim lades olsun mu?
Olsun.
Sözünde durmayan,
Senden beter olsun. Peki sen kazanırsan?
eğer ki kazanırsan bana bir öpücük vereceksin.
Sıntır.
Sen şunu tut, ben de şunları dizeyim.
Aklımda.
Allah Allah be.
Kamran ne yapıyorsun?
Al bakalım şunu.
Aklımda.
Sana zahmet.
Aklımda.
Bazılarınız Kamran Bey'i tanıyorsunuz. Bundan böyle mektebimizde öğretmenlik yapacak.
Sınıftaki arkadaşlarına teker teker bu kalbi gösterir misin? Lades. Eğer ki kazanırsan bana bir öpücük vereceksin.